Arkadaşlar, bu video uzun video. Yaptığım şeyler ve yeni aldığım karakterler. Bir Charlie. Yani üzüm. İki virüs. Ah! Üç. Bu ne lan? İşte bu. Bu kadar. Ve melon. Bunlar kaçtaydık? Ah. Melonun hayatı part 5. Ah, nereye geldik lan? Arkana bak. Oha, bittim lan. Bu ne lan? Ha. Ağzına tükürdüm ben. Allah. Lan ağzına. Dur daha. Şuna. Aa. Lan bir de. Savaş başlıyor mu? Başlayacak. Haydi gel benimle uçalım yıldızlara. Sen. Sen kime karışıyorsun? Lan. Anam ayağım. Ha? Lan. Ezildi lan adam. Bana hoş geldin deyin. Bacağından tutacağım, çekeceğim. Tuttum bacağını. Ay zaman durmuş, unutmuşsun. Ne? Ne? Anam! Lan ayağından tuttun. Gel lan buraya, seni çekeceğim. Gel lan buraya, senin rüyalarına gireceğim. Bu arada çıkamıyorsun. Ana. Lan kameramanların beyzinde kaldık. Ah! Gel gel. Gel ama burada da seni öldürürüm. Ya. Ya hak. Aa, senin için gelmiştim. Gel lan buraya.
Gitmeden önce bir düşün. O kim lan? Birisi bir şey dedi. Gitmeden önce düşünseydin. Gitmeden önce düşünseydin. Lan abi. Abi yapma. Bak seni de yaparım. Aynısını. He yaparsın he. Ah. Hayır. Ah. TV Man bizi kurtardığın için teşekkürler. Ah! Hep yanlışlık o. Tut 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 tut. Oo, ben geri geldim. Oo, çoktan birisini indirmişsiniz. Wow. Wow lan. O ne? Tekerlek arka. Ne haber? Ben gene geldim. Lan içeriği karıştırma. Sen küçük ışınla beni mi öldüreceksin? Aptal şey. Ah. Oğlum ha kapıyı açmaya çalışıyor. Şuna bir şey değil. Aha, ben geri geldim. Ben bir. O kimler kimler gelmiş lan? Lan ne yapıyorsun? Bekle şunu. Ah. Sen... Arkadaşlar canavar elmayı tanımıyorsanız benim kanalımı izlemiyorsunuzdur. Yedim.
O ben minik kafalı bir kişiyim. Ben minik kafalı. Ya da ölümsüz mü? Ay, lan lan üstüme yattın. Lan. Kimse beni öldüremez. Kimse beni öldüremez. Pıs pıs pıs. Devre devre. Aa, sonunda akıllıca bir şey geldi. Police. Ne yapıyorsun? Abi popon. Aa, geri. Videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Benim de zaten uykum geldi.